Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Emre Kaplan'la birlikteyiz ve kendisiyle Galatasaray'da yaşanan son transfer gelişmelerini değerlendireceğiz. Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Ceren.
Her zaman maçı konuşuyoruz ama bugün biraz daha transfere yönelik bir yayın yapalım istiyorum. Çünkü zaten dünkü maç, özellikle Türkiye Ziraat Kupası maçı Ümraniye karşısında Galatasaray hem kağıt üzerinde hem de zaten oyun itibariyle üstün olabileceğini tahmin ettiğimiz bir oyundu. Ama tabii ki Barış Alper'e biraz parantez açmak istiyorum o noktada. Kendi mevkisinde oynamayan bir Barış Alper var. Bu noktada tabii gündeme zaman zaman da geliyor. Sol bek transferiyle alakalı Okan Buruk'un da açıklamaları var. Yerli ya da yabancı birisini alacağız diye. Neler söylersin, nasıl değerlendirirsin?
Yani Barış Alper kendi mevkisi neresi hatırlıyor mu <laughs> bilmiyorum açıkçası.
Evet, muhtemelen.
Beşinci mevki oldu. Geçen sene Okan Hoca, yani ilk başta tabii bir kanat oyuncusu olarak Galatasaray'a transfer olmuştu. Sağ önde zaman zaman gördük. Sol önde gördük. Geçen sezon forvet gördük. Milli takımda forvet oynadı. Sol beke geçti zorunluluktan. Dün de sağ beke geçti. Yani artık herhalde Muslera da zaman zaman böyle bir endişe <laughs> duyuyor olabilir kendi yeriyle ilgili. Yani Barış gerçekten bu arada her büyük takımda yer alması gereken bir oyuncu. Hem performansıyla hem karakteriyle takım içerisinde de o insani ilişkisi, pozitif enerjisi çok yüksek ki özellikle futbol takımlarında böyle karakterlere ihtiyaç var. Her şey o hani konsol oyunlarındaki gibi olmuyor yani oyuncuların özellikleri böyle yazdık. Şutu 85, hızı 90'la her şey bitmiyor. Barış hem onlara sahip hem karakter olarak çok düzgün bir çocuk. O yüzden Galatasaray adına büyük bir şans ama ben ya Barış'ın yeniden hücum hattındaki yerine dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü orada çok verimli olabileceğini gördük. Her yerde verimli oluyor ama oraya bir geri dönmesi gerekiyor. Onun için de olması gereken şey tabii bir sol bek transferi. Evet. Biraz zorunluluktan orada oynuyor Barış. Tabii dün Okan Hoca da basın toplantısında bunu söyledi. Biz maç sonu flash röportaj daha çok maça dönük yaptık ama sonrasında basın toplantısında transfer konusu sorulduğunda benim tek ve birinci önceliğim sol bek dedi. O konuda bazı çalışmalar var. Sen de zaten soracaksındır. İsim isim de gideriz ama yakın dönemde yani sol bek konusunda Galatasaray'ın attığı en ciddi adım Rıdvan Yılmaz konusunda oldu. Beşiktaş'tan Glasgow Rangers'a gitmişti ve ya istediği süreleri bulamadı Rıdvan. Benim çok beğendiğim bir oyuncu. Yani Beşiktaş'ın şampiyonluk senesinde çok genç yaşta, belki çok tecrübesizken önemli katkılar sundu. Orada çok istediği süreleri bulamamıştı. Oradaki detayı anlatmak gerekirse, yani bu transfer nasıl gündeme geldi konusuna gelecek olursak biraz bu Rıdvan tarafından gelen bir talep. Çünkü Galatasaray'la ilgili değil ama yani ayrılma konusuyla ilgili olan talep şöyle. Vincenzo Montella ile bir görüşme gerçekleştiriyor Rıdvan. Önümüzde Avrupa Şampiyonası var ki bu Ocak transfer döneminde bu Avrupa Şampiyonası etkisiyle çok isim görüyoruz, çok transfer görüyoruz. Oyuncular oynamak istedikleri için. Montella da Rıdvan'a diyor ki sen süre alabileceğin bir yerde ol, sezon sonuna kadar oyna çünkü bizim sana ihtiyacımız var. Avrupa Şampiyonası'nda ben seni kadroda düşünüyorum. Bunun üstüne de aslında Rıdvan'ın çok ayrılma düşüncesi yokken Bir arayış başlıyor. Galatasaray'ın da sol bek arayışı olduğu için karşılıklı böyle bir görüşme yapılıyor. Rıdvan tarafı aslında duruma okey. Yani Galatasaray'a gelmek istiyorlar. Hatta şu detayı da paylaşayım. Rıdvan Okan Buruk'la da görüşüyor. Çünkü oynamak istediği için, ki Okan Hoca zaten zaman zaman transferlere müdahil oluyor. Mesela Zaha sürecinde de olmuştu. Bizzat gidip yüz yüze görüşmüştü. Burada da bir telefon görüşmesi gerçekleştiriyorlar. Sezon sonuna kadar fazlasıyla süre bulacağını söylüyor. Çünkü zaten sol bek konusunda sıkıntı var. Oyuncu tarafı olaya tamam ama takımı işte 4 milyon euro civarında bir bedel ödemişlerdi Beşiktaş'a. Zorunlu bir satın alma anlaşması olmasını istiyorlar Rangers tarafı. Galatasaray da buna sıcak değil. Biz bir kiralayalım, sezon sonuna kadar oynasın. Hem oyuncunuz değer kazansın hem de bir opsiyon koyarız. Eğer karşılıklı memnuniyet olursa biz zaten bu opsiyonu karşılarız gibi bir durum oldu. Fakat Rangers bunu kabul etmiyor. En son bu hazırlık maçı vardı, Glasgow Rangers Kopenhag maçı. Ondan sonra tekrar bir görüşme yapılması bekleniyordu. Şu anda yeni bir durum yok. Yani Rıdvan konusu şimdilik bu aşamada. Oyuncu tarafı transfere sıcak ama kulübüyle bu opsiyon ve zorunlu satın alma noktasında bir fikir ayrılığı var. Eğer tabii Rangers bu konuda ısrarcı olursa da Galatasaray başka alternatiflere yönelebilir.
Peki şu an Rıdvan dışında başka Avrupa'dan böyle ilgi görülen bir sol bek var mı?
Yani listede tabii çok fazla isim var. Daha önce işte Spinazzola'lardan bahsettik, başka oyunculardan bahsettik. Daha farklı işte farklı farklı profillerde isimler var. Yani Spinazzola'dan neden bahsediyorum? Direkt olarak gelip katkı sağlayacak tecrübeli bir oyuncu profilinde gözüküyor ki aslında Rıdvan gibi o da Avrupa Şampiyonası'nı hedefliyor. Farklı <laughs> profiller olmasına rağmen hedef aynı. Bir de daha böyle genç, işte daha tabiri caizse Sacha Boey'nin sol bek hali gibi isimler üzerinden de gidiliyor ama henüz orada böyle çok yoğunlaşılmış, çok görüşmenin ilerlediği bir isim yok. Şu an yani sol bek konusunda dediğim gibi en somut adımlar Rıdvan konusunda atıldı. O da belli bir noktaya geldi. Şu an orada kaldı. Yani şunu söyleyeyim. Hep yayınlarda bahsediyoruz. Şimdi Galatasaray'da tabii transfer beklentisi çok yüksek ama hem isim hem sayı konusunda biraz beklentiyi düşük tutmak lazım. Bunu izleyiciler bunu duymayı çok sevmiyorlar. Ben de aslında <laughs> bundan bahsetmeyi çok sevmiyorum ama işin de gerçeği bu. Çünkü bonservis ödeyerek Galatasaray'ın bu transfer döneminde oyuncu alması çok kolay değil. Bunun olabilmesi için bonservisli oyuncu satması gerekiyor önce. Dün de bunu çünkü sorduk. Yetkili isimlere stadyumda birebir sorma imkanımız oldu. Benzer bir tablodan bahsettiler. Yani önce bunu söyleyelim ki anlatacağımız şeyler hep bu çerçevede olacak. Onun bir bilinmesini isterim.
Peki o zaman biraz daha isim isim sorayım sana. Şu an gündeme gelen birçok isim var ama Kamada da yine gündemde olan isimlerden bir tanesi. Zaman zaman da konuşuyoruz seninle. Şu an Kamada ile ilgili bir süreç var mı?
Şöyle, şimdi bazı oyuncular için bunu söyledik. Mesela daha önce Evander konusunda <laughs> zaman zaman bunu söylüyorduk. Çok dillendirilmesinden benim şahsi olarak çok hoşlanmadığım bir isimdi. Kamada'da yani yaz transfer döneminde orada bir fırsat oluştu. Yani oyuncu normal şartlarda belki işte Türkiye'ye ya da Avrupa'nın daha orta seviye takımlarına düşmeyecek pozisyonda gözüküyordu. Ama bir fırsat oluştu.
Biraz bunlar bence yani sosyal medyanın yakıştırmasıyla olan şeyler. Çünkü dün çok net birinci ağızdan öğrendiğimiz şey şu. Galatasaray'ın bu transfer döneminde Kamada için hiçbir ilgisi olmamış. Yani görüşmeyi geçtim, teklifi geçtim, pazarlığı geçtim. İlgi boyutunda bile şu anda bir şey yok Kamada için. Dediğim gibi bu biraz herhalde yani oyuncu şu anda Lazio'da çok fazla forma şansı bulamıyor. Galatasaray'ın da böyle bir ihtiyacı var. Acaba bu olur mu ki İtalyan basında da zaman zaman haberler çıktı bu arada. Yani sadece sosyal medyanın çıkardığı bir şey değil ama net bilgi olarak bunu söyleyebilirim çok güvenerek. Kamada konusunda Galatasaray'ın şu anda bir ilgisi, bir girişimi yok. Ama almak istediği oyuncu yani Kamada profiline benzeyen, mevki olarak da oralarda oynayacak bir oyuncu düşüncesi var tabii.
İlk kez konuşacağımız bir isim Bellingham'ın kardeşi <laughs> Jobe Bellingham. O da gündeme gelen isimlerden bir tanesi. Çok genç bir oyuncu. Böyle bir durum var mı Galatasaray'la? Çünkü bu tarz haberler çıktı.
Ya şöyle, bu abi kardeş futbolcularda genelde bir tanesi çok iyiyse diğeri çok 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 iyi olmuyor.
Evet. Amrabat. <laughs>
Yani Amrabat bunun bu arada istisnası diyebilirim. Yani ikisi de iyi oyuncular. Nordin Galatasaray'da belki çok istenilen seviyeye ulaşmadı ama iyi, yetenekli bir oyuncu da hala da oynamaya devam ediyor. Sofyan Amrabat da Manchester United'a gitti. Yani Türkiye'de daha önce böyle işte mesela İlya kardeşler var. Senin yaşın yetmeyebilir, onu hatırlamayabilir. Benim yetiyor. Bizim ilk hatırladığımız o kardeş hikayelerinden biridir. Onlarınki mesela çok istenilen gibi olmamıştı. Bellingham'da da kardeşinin tabii gitmesi gereken çok yol var. Abisi çıtayı çok yükseltti. Konuyla ilgili Galatasaray'ın çok fazla bir girişimi olmadığı için biraz bunlardan <laughs> bahsetmek istedim Ceren.
Başka konuşacak bir şeyimiz yok. Peki gündeme geldiği için söylüyorum, tabii ki bize de yorum olarak geliyor.
Tabii ki.
Onun dışında biraz da gideceklerden bahsedelim istersen. Çünkü Kerem Aktürkoğlu'nun Ajax'ın bir ilgisi olduğu yönünde iddialar var. 10 milyon euro teklif geldiğine ve Galatasaray'ın reddettiğine dair de haberler var. Sen bu konuyla ilgili ne söylersin? Kerem'in bir kere gitme planı var mı yani bu süreçte?
Kerem'in yani kısa vadede ben bir gitme planı olduğunu düşünmüyorum. Yani önceliği en azından gitmek, ayrılmak değil. Hele hele şunu söyleyeyim. Yani bu devre arasında Kerem'in ben hiçbir türlü ayrılacağını düşünmüyorum bu arada. Ama sene sonunda gelecek tekliflere göre işte kendine göre bir kariyer planlaması muhakkak var Kerem'in de bundan sonraki dönem için. Gelecek tekliflere göre durumu değerlendirebilir ama şu an özellikle takım şampiyonluk yarışında Kerem bu takımın kaptanı. Artık şimdi taraftarların her ne kadar eleştirdiği, özellikle bu sezon başından beri bir hayli sert eleştiriliyor ama bir yandan da yani bir hareketiyle böyle taraftarın çok kolay gönlünü kazanabilecek, bu camianın artık evladı haline gelmiş, sembol oyuncularından biri olmuş bir isim Kerem. O yüzden onun ayrılığı diğer oyunculardan daha farklı bir şekilde gerçekleşir. Ben devre arasında böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Evet, 10 milyon euro iddiası var, böyle bir teklif geldiğine dair haberler var. Ama zaten 10 milyon euro Kerem için Galatasaray adına çok yeterli bir rakam değil. Daha üstü gelir mi bilmiyorum ama Bu ara transfer döneminde Kerem'le ilgili ben bir ayrılık ihtimali olacağını düşünmüyorum.
Biraz daha stopere geçmek istiyorum. Davinson Sanchez-Nelson ikilisi. Bu ikisi arasında sürekli forma yarışı olacağını biz zaten tahmin ediyorduk ama Davinson Sanchez'in sakatlığı da biraz daha Nelson'un forma şansı bulması açısından önemli bir fırsat oldu ki Nelson da bence bunu fazlasıyla iyi değerlendirdi. Tabii bu noktada hangisi ayrılır, hangisi demeyeyim de Nelson ayrılır mı gibisinden haberler çıkmaya da başladı ki devre arası transfer dönemi de belki de Nelson'un gitmesi açısından biraz daha belki diğer kulüplerin teklif getirmesine vesile olabilecek bir durumda. Neler söylersin? Sence Nelson gider mi?
Yani Nelson bir kere çok büyük bir profesyonellik gösterdi. Herkes artık umudu kesmişti. Hatta mesela sosyal medyada şunu görüyorum. Hayatta son verilen şansı tek değerlendirebilen insan diye.
Evet, Nelson. Evet, gördüm ben de.
Gerçekten çok çok doğru yorum. Yani Nelson aslında geçen sene başında da bir transfer ihtimali vardı. İşte o dönem sözleşmesine zam yapıldı, kaldı ve zaman zaman böyle bir kafası karışık gözüküyordu. Toparladı, çok iyi oynadı. Bu sene başında da yine transferle ilgili ihtimaller vardı. Yine Nelson'a kal dendi ama üstüne Sanchez gelince yani bu sefer çok net gördük bunu yani. Bu inkar edilemeyecek boyutta Nelson'un bir mutsuzluğu vardı işte.
Milli takımda açıklama yapması vesaire de olumsuz etkiledi bu süreci.
Tabii yani zaten bu kendisi de ifade etti. İfade etmesinin dışında vücut dilinden de biz bunu görebiliyorduk. İşte antrenmanlarda böyle basına açık antrenmanlarda sahaya en son çıkan isim oluyordu. Biraz mutsuz bir görüntüsü vardı haliyle. Ama ya bunu aslında o zaman da konuştuk. Bir oyuncunun oynamamaktan mutlu olması çok üzülünecek bir şey değil taraftarlar ve kulüp için. Oynamayıp bundan mutlu olması daha rahatsız edici olurdu muhtemelen. Nelson süreci de yani biraz eğrisi doğrusuna denk geldi. Tabii ki Sanchez'in kaybı Galatasaray adına belki, yani Sanchez olsa, sağlıklı bir Sanchez olsa belki Şampiyonlar Ligi'nde gruptan da çıkabilirdi Galatasaray ama en azından Nelson'un geri dönüşü adına o süreç biraz faydalı geçti. Şimdi açıkçası ben Nelson'un şu andaki düşüncesini bilmiyorum. Yani çünkü sezon devam ederken ayrılmaya çok sıcaktı. Bir de Galatasaray tarafı da şimdi Nelson'a 7 milyon euro civarında bir bonservis ödendi. Geçen sene telaffuz edilen rakamları hatırlıyoruz Nelson için. 20, 25, zaten bir serbest kalma bedeli vardı 25. Şimdi böyle 10-12 milyon eurolara Galatasaray Nelson'u gönderir mi? Çok bana mümkün gelmiyor normal şartlarda. Ama bir de işin şu boyutu var Ceren. Biraz gerçekçi olmamız lazım. Daha önce de bahsettiğim bir şey aslında ama yani insanlar bunu unutuyor. İster istemez herkes transfer istiyor. O kısımlarla ilgilenmek istemiyor. Şampiyonlar Ligi gelirinin elde edilememesi, yani o ikinci tura çıkma gelirinin elde edilememesi Galatasaray'ın biraz planlarını bozdu. Şu an nakit konusunda sıkıntı var. O yüzden yani normal şartlarda 10-12'ye belki Galatasaray Nelson'u göndermez ama şu an o seviyelerde bir teklif Galatasaray'ı tatmin edebilir. Çünkü elde Sacha Boey var.
Satılabilecek, gelir elde edilebilecek. Sacha Boey'i devre arası göndermeye çok sıcak olmaz yönetim. Zaten istenilen seviyelerde teklifler de gelmedi. Sanki en makul çözüm burada Nelsson gibi gözüküyor.
Ki alternatifi de oldukça iyi bir isim. Yani Davinson Sanchez var zaten orada.
Yani şu an Galatasaray'ın belki de en tabiri caizse lüks olan bölgesi.
Evet.
Çok çok iyi 3 tane stoperi var. Hatta Kaan'ı da dahil edebiliriz bunlara. 4 tane çok iyi stoperi var Galatasaray'ın. Eğer daha acil bir ihtiyacınız varsa onlardan bir tanesinden vazgeçebilirsiniz. Yani mantıken baktığımda en azından böyle görebiliyorum ama daha teklif boyutunda da bir şey yok. Bir ara böyle transfer dönemi yaklaşırken Nelsson için satın alma opsiyonuyla kiralama gibi bazı böyle öneriler geldi. Ona da Galatasaray sıcak değil. Zaten oyuncudan vazgeçmek istemiyorlar. Para kazanmak istedikleri için çok mantıklı değil bu.
Puertas ismi var Galatasaray için. Yani o da gündeme gelen isimlerden bir tanesi. Senin bu konuda bir bilgin var mı? Ya da Galatasaray?
Yok vallahi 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 yok Ceren ya.
<laughs> Vallahi yok. Şu an inandık. <laughs> Vallahi dediği için.
Vallahi vallahi yok yani.
Peki o zaman senin böyle söylemek istediğin bir isim var mı? Yani Galatasaray şununla ilgileniyor ya da atıyorum 8 numara için 10 numara için görüşülen isimler var gibi.
Şimdi öncelik şu. Yani sol bek zaten olmazsa olmaz. Bir tane transfer yapacaksa Galatasaray, ki bir tane yapmaz muhtemelen ama bir tane yapacaksa bu sol bek transferi olacak. Aslında daha önce Dursun Başkan çalışmalarımız var, transfer döneminin başında yetişebilir demişti ama işte anlattığım sebeplerden dolayı bu çok kolay değil. Bir de Angelino konusu var. Daha Angelino konusu çözülmedi.
Evet.
Leipzig devre arasını tamamladı. Kampa gittiler, geri döndüler. İkinci yarıları başlıyor. Yani artık Angelino'nun geri dönme şansı çok fazla kalmadı. Galatasaray ilk başta aslında eli çok güçlü değildi bu konuda. Çünkü sene başında yapılmış bir anlaşma var. 6,5 milyon euro opsiyon. Belli de bir sayı var, oynama sayısı. Ama ben gün geçtikçe Galatasaray'ın şöyle bir şansı olabileceğini düşünüyorum. Yani Leipzig sezon sonuna kadar oynamayacak bir oyuncu önümüzdeki sezon elden ne kadara çıkarabilir? Onlar da kendi açılarından bakıp bir orta yol bulunabilir. Yani Angelino'nun kalma ihtimali de olabilir. Beklenmedik bir şekilde. Çünkü hepimiz ayrılacağını düşünüyorduk. Hatta devre arasında başka bir takıma satılır gibi bir takım bilgiler vardı. Onlar pek gerçekleşmiş gibi gözükmüyor. Angelino'nun da bir yere gittiği yok. Antrenman yapmaya devam ediyor takımla birlikte. Yani Angelino'nun kalma ihtimali bence her geçen gün artıyor. O zaman da transfer konusundaki bütün planlama da değişebilir tabii. Yani Angelino'dan sol bekte faydalanılırsa o zaman daha başka yerlere işler yapılabilir. Okan Hoca'nın istediği şey bir tane 10 numara transferi. İşte Kamada'dan bahsettik. Kamada ile ilgi yok ama ona benzer işte dinamik, zaman zaman ikinci forvet olabilecek, zaman zaman böyle 8,5 numara gibi de kullanılabilecek. İşte Pasalic ismi gündeme gelmişti Atalanta'dan ama oyuncunun maliyeti çok yüksek. Galatasaray'ın bir ilgisi, bir girişimi oldu ama çok sanki olabilecek gibi gözükmüyor. Hep bu, işte bu oyuncu için bir kiralama teklifi. Galatasaray'ın şu an çok fazla bonservis ödeyebilecek durum olmadığı için kiralama üzerinden biraz Nabız yoklandı diyelim ama çok olumlu karşılık alınamadı. Yani ben geçen sene hani Zaniolo transferi Galatasaray'ın son dönemde Avrupa'da işte oradaki transfer bittikten sonra oldu falan. Biraz sanki onlar kovalanacak gibi geliyor. Yani bunu taraftar duymaktan hiç hoşlanmayacak biliyorum. Altını çiziyorum ama gidişat dün dediğim gibi transferde yetkili isimlerle de konuştuk. Okan Hoca'nın da açıklamaları var. Ortada net bir tablo var ki Galatasaray böyle bugünden yarına hemen bir transfer yapamayacak. Yine o insanların hiç hoşlanmadığı fırsat transferi ifadesi.
Eyvah. <laughs> Son ana kadar beklenecek.
Fırsat transferi işte limit var para yok falan gibi böyle ifadeler var ya, taraftar bunlardan nefret ediyor. Biz de bunları söylemekten hiç hoşlanmıyoruz ama mevcut tablo biraz oraya götürüyor gibi duruyor Galatasaray transfer konusunda.
Peki o zaman biraz daha böyle saha içine gelip yayına noktalayacağız birazdan. Ndombele'nin görüntüleri çok fazla sosyal medyada yankı buldu biliyorsun ki. Sürekli fotoğraflar yan yana getiriliyor. Dünkü sahadaki videoları, işte maç içerisindeki videolar paylaşılıyor. Ndombele ile alakalı neler söylersin? Sence üzerine çok mu gidiliyor yoksa yani ne var şu anda onunla alakalı?
Giydiği neydi Ceren?
<laughs> Evet, gördüm.
Sen biliyor musun onun ne oldu?
Maçta değildim ama gördüm.
Yani kadın olarak sen belki daha doğru yorumlarsın.
Evet.
Yani ne olduğunu ben anlamadım. Tight mıydı, içlik miydi, başka bir şey miydi?
Tight karışımı bir şey.
Anlayamadım. Yani bıraktığın yerden devam edeyim. Çok mu üstüne gidiliyor? Ben zaman zaman çok üstüne gidildiğini düşünüyordum ama yani sen de biraz çaba mı göstersen?
Biraz rahat, gamsız gibi.
Acaba biraz yani bunu böyle olmaması için çaba mı göstersen? Yani yok, olmuyor. Bir türlü olmuyor. Ndombele belli kıvılcımlar görüyoruz. Yeteneğiyle ilgili bir şey söylemeye gerek yok. Yani şu haliyle bile saha içinde böyle dar alanlarda falan çok fazla fark oluşturuyor ama yok, olmuyor yani. Bir devre bitti, ikinci devre başlayacak. Hala biz o ışığı göremiyoruz. Ndombele ile bir şekilde yolların ayrılması gerekiyor. Zaten yönetim de bu düşüncede. Teknik heyet son ana kadar kullanabileceği kadar kullanmaya çalışıyor ama o ışığı göremiyoruz maalesef. Yani dediğim gibi ben başta biraz fazla karikatürize edildiğini düşünüyordum. Ben genelde oyuncuları kazanmaktan yanayım. Bu kadar böyle tüketim çılgınlığına çok yakın hissetmiyorum kendimi ama Ndombele'de yapacak bir şey yok yani. O kendisi çağırıyor insanları üstüme gelin diye. Mesela Kerem Demirbay için de başlangıçta insanlar böyle yine biraz karikatürize ediyorlardı. Ya biraz böyle işte sempatik bir şekilde geldi, işte o dayı yakıştırmaları falan filan. Saha içinde çok görememiştik ama işte son haftalarda gördük. Kerem çünkü yabana atılacak bir futbolcu değil. Şu anda hep orta saha eksikliğinden bahsediyoruz ama Galatasaray'ın bugün diyelim ki 10 milyon 15 milyon euro verip transfer edeceği yabancı bir oyuncunun da Kerem kadar katkı sağlayıp sağlamayacağı açıkçası meçhul. Çünkü yani bu Kerem yerli olduğu için, ne bileyim takım içinde sevildiği, arkadaşları dayı diye hitap ettiği için değil. Kerem Önemli bir kariyere sahip. Bundesliga'da çok önemli işler yapmış. İşte bonservisine 35-40 milyon eurolar ödenmiş. Bu kalitede bir oyuncu. Sadece son dönemde biraz gerilediği için buraya geldi. Buradaki aidiyeti de bence çok kıymetli. Fenerbahçe maçıyla birlikte biz gerçek Kerem Demirbay'ı izlemeye başladık. Ben sezon sonuna kadar da böyle devam edeceğini düşünüyorum mesela. Orta saha konusunda biraz hem yönetimin hem teknik heyetin elini rahatlatabilir Kerem'in varlığı.
Icardi döndü artık. Icardi'ye değinmeden yayını noktalamak olmaz. Neler söylersin Icardi ile alakalı, en yakın ne zaman izleriz onu?
Ben Trabzon maçında oynayacağını düşünüyorum Icardi'nin. Kadroda kesin olacak. Dün geldi. Zaten sabah antrenmana gitmişti Florya'ya. Takım çalışması yoktu ama bireysel çalıştı. Durumuna bakıldı. Akşam maça geldi. Maçtan önce ben oradaydım hatta, soyunma odasına girdi. Böyle bir havayla, bir rüzgarla <laughs> girdi Icardi. İnsanlar özlemiş. Kısa bir süre oldu belki ama özleniyor yani, önemli bir figür. Bugün de yine takımla birlikte çalışmalara başladı. Yarınki antrenmanda durumuna bakacağını söyledi Okan Hoca. Yani cumartesi son antrenmanda. Yani ilk 11'de olur mu olmaz mı? Ben Icardi'yi biz şu ana kadar biraz tanıdıysak ben 11'de olmak isteyeceğini düşünüyorum.
11 net ister.
Son ana kadar da bunu zorlayacağını düşünüyorum. Antrenmanda denenecektir. Trabzon maçında ben %100 süre alacağını düşünüyorum Icardi'nin. Yani süre almama şansı, oraya gitmeme şansı yok.
Ki Trabzon'un önemli eksikleri var.
Trabzon'un çok önemli eksikleri var. İşte kadro dışılar var. Abdülkadir, Bakasetas zaten transfer oluyor. İşte Onuachu Afrika Kupası'na gitti. Takımın çok önemli isimlerinden yoksunlar. Yani Galatasaray adına da tabii eksikler azaldı artık. Şu anda bir Oliveira'nın durumu hala tedavisi devam ediyor.
Ziyech.
Bir de Ziyech'le Bakan bu Afrika Kupası'nda onlara yapacak bir şey yok. Elenmelerini <laughs> bekliyor Galatasaray yani takımlarının. Yani o noktada da Icardi gitti. Biraz kafasını topladı, dinlendi ve ben dediğim gibi
Çok daha iyi geri dönüyor da olabilir şu anda.
geçen sene öyle oldu. Yine öyle olmasını bekliyor herkes. Yani Icardi'nin de biraz karakterini gördüysek, şu ana kadar tanıdıysak öyle olacağını ben düşünüyorum. Ama Trabzon maçında %100 süre bulacaktır. %51 de ilk 11'de olur.
Peki, çok teşekkür ederiz o zaman.
Ben teşekkür ederim canım.
Bilgilerin ve yorumların için bugün sevgili Emre Kaplan'la birlikteydik. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Hoşçakalın.